Mesela senelerce şu mukaddes kürsülerden zina etmenin haram olduğunu söyleyip duruyoruz. Zina etmenin haram olduğunu, fuhuş yapmanın günah olduğunu, fahişelerin cezasının ölüm olduğunu söylüyoruz. Allah'ın hükmüne göre, şu Kur'an-ı Kerim'e göre nikahsız olarak evli bir kadın evli bir erkekle zina ederse, İslam hukukuna göre zina eden evli erkekle evli kadının cezası derhal öldürülmektir diyoruz. Kur'an'ın hükmü bu. Ama Kur'an-ı Kerim geçmiyor bu cemiyette. Sen bin kere söyle, ey hoca, sen kürsüde istediğin kadar zinayı, fuhşiyatı, fahişeleri kötüle, ayıpla, günah olduğunu söyle, hiçbir şey ifade etmez. Netice değişmiyor. Ve biz bunları söylüyoruz. Açık saçıklığın haram olduğunu, çıplaklığın haram olduğunu, barların, pavyonların, sazların, diskoteklerin her birisinin Allah'a isyan olduğunu defalarca söylüyoruz. Dansözlerin, şantözlerin İslam'da olmadığını söylüyoruz. Bir kadın vücudunu kiralamak suretiyle bir gazinoda dans edemez İslam'a göre, şarkı söyleyemez İslam'a göre, sırtına kadar soyunamaz, vücudunu çıplak bir şekilde para mukabili satamaz İslam'da. Bugün bütün fahişeler vücutlarını satarak para kazanıyorlar. Bu İslam'da haramdır, haramdır diyoruz. Fakat ne değişiyor? Değişen şey nedir? Hiçbir şey değişmiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in hükmü geçmiyor. Kur'an-ı Kerim'in hukuki hiçbir değeri yok bu şimdi. Şimdiki hayatımızda. Tam aksine din hocaları, vaiz hocalar istedikleri kadar fuhuş yapmanın, zina etmenin, açık saçık dolaşmanın, dans etmenin, diskoteklerde rezalet yapmanın istedikleri kadar günah olduğunu, haram olduğunu söylesinler. Bir de bakıyorsunuz ki mevcut yönetim Türkiye'de en fazla dans eden, af buyurun kalçasını bir gazinoda veya bir pavyonda para mukabili kiralayıp dans etmek suretiyle, zina etmek suretiyle, fuhuş yapmak suretiyle para kazanan bir dansöz yönetim tarafından şeref madalyasına layık görülüyor. Sen bin kere vaaz et bu kürsüde, hiçbir şey ifade etmez.
Şu memlekette 100.000 tane vaiz olsa da zina etmek haramdır, fuhuş yapmak haramdır, açık saçıklık haramdır desin, desin, desin. Ama idare tarzınız, kültür anlayışınız, medeniyet anlayışınız Kur'an'a dayanmıyor da mevcut idareniz dansözlere, şantözlere şeref madalyası veriyorsa o memlekete Kur'an'ın hükmü yoktur. Vaizin hükmü yoktur. Konuşmanın hiçbir değeri yoktur. Silinir gider. Sen bin kere bağır burada.